Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bulunan Hasan Ocakoğlu Sanat Akademisi, ünlü tiyatrocu ve komedyen Hasan Ocakoğlu'nun stand-up gösterisiyle sanatseverleri ağırlıyor. Gündelik hayattan esinlenerek yazdığı skeçlerle Gülmeyi Hatırlatan Adam ünvanını kazanan Ocakoğlu, mizahi yeteneği ve kendine özgü tarzıyla geniş bir hayran kitlesine ulaşmayı sürdürüyor. Gündelik yaşamın ayrıntılarından yola çıkarak oluşturduğu mizahi detaylarla izleyenleri kahkahaya boğan Ocakoğlu, özellikle Şanlıurfa şivesini ve bölgenin kültürel zenginliklerini mizahına ustalıkla yansıtıyor. Tavırları ve etkileyici yüz mimikleriyle sahnede adeta tipik bir Şanlıurfa karakterini canlandıran başarılı sanatçı, skeçlerin hem yazarı hem de başrol oyuncusu olarak sosyal medyada büyük ilgi görüyor. Biz de Urfanatik olarak mikrofonlarımızı Hasan Ocakoğlu'na uzattık. Urfanatik TV mikrofonlarına konuşan Ocakoğlu, "Gülmeye ve eğlenmeye çok ihtiyacımız var. Bu yüzden herkesi Hasan Ocakoğlu Sanat Akademisi'ndeki stand-up gösterilerime bekliyorum" diyerek izleyicilere çağrıda bulundu.
Haşimiye'nin Denizli halı. Yani otobüsler indiği dakika Urfalılar seni karşılıyor. Ağay merhaba, Hasi ehlen. O da kirve hoş geldi. Ben lise zamanı çok gidiyordum Kız Kalesi'ne. İşte oraya gitmişiz. Mesela alternatif tıp çapraz bağa ne yapıyor? Koptu diyelim çapraz bağlar.
Onu bilmiyorum.
Ne? 12 numara şiş alayım. Otur Hacı abla. Diye bacağı bir indir oğlum. Ha böyle şişi, şikli bacağına öyle mi oluyor? He. Hangi bölüm?
Çocuk gelişimi.
Böyle gelişmezler. Bak ben size söyleyeyim.
Bu akşam bizim Hasan Ocakoğlu Sanat Akademi sahnemizde yine bir interaktif stand-up gösterimiz vardı. Sağ olsun Urfanatik de bu akşam bizleri yalnız bırakmadılar. Onlara da ve katılım gösteren tüm hemşerilerime teşekkür ediyoruz. Bizler her hafta, haftanın bir günü burada interaktif gösterilerimize devam edeceğiz. Çünkü gerçekten de gülmeye çok ihtiyacımız var ve çok gülüyoruz, çok eğleniyoruz. Gülmek, eğlenmek isteyen bütün hemşerilerimizi de bekleriz. Sizlere de ilginizden, alakanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık. Olduğu kadar yapacağız. Buna yapacak bir şey yok.